Bugün ne yiyeceğiz? Bugün skibidi tuvaleti. Gerçekten bugün çok acıktım ve ne yiyeceğimi sorgulamıyorum. Evet, bugün skibidi toilet yiyeceğim. Hatta beraber yiyeceğiz lan. Bir önceki videoma ilk yorum atan iki kişi şu anda ekrana koydum. Siz de bu şekilde ilk yorum yapıp videoma çıkmak istiyorsanız bakın şöyle kanalıma abone olduktan sonra üstüne bir daha tıklayın ve sonra bildirimleri tüm haline getirin. Tebrikler, artık video attım an anında haberdar olabileceksiniz ve bir sonraki videoya çıkma şansınız artacak. O zaman video like attıysanız şimdi başlattım. Evet abi, burada sessiz oluyoruz ve sesleri dinliyoruz. Evet, karnımız bayağı bir acıkmış. Oradan bir el çıktı. Bir dakika bir dakika. Skibidi Toilet'in eli yoktu galiba değil mi? Burada var. Aha. Bas Skibidi Toilet, G-Man Skibidi Toilet geldi. Çatılı. Aha, batırdık. Şimdi yeme zamanı. Oha, bayağı bir boynu falan çıktı ve... Oh. Abi doydukça rahatlıyorum. Benim karnım doyuyor. Sanki ben yemiş gibiyim ya. Bir daha yiyelim, bir daha yiyelim. Bu yetmedi. Bir daha kafasını da yiyelim direkt. <laughs> Abi çok rahatlatıcı. Çünkü vallahi ben de şu an Skibidi Toilet'in o tadını böyle ağzımda hissettim. Şu an ben doydum yani. Aa, kılçıkları da mı yiyeceğiz? Aa, bunu yapma. Bu karnımızı... Ha. Bu evet acıtırdı midemizi. Şimdi oradaki bir suyu dikelim kafaya. Heh, tam istediğim boklu suyu bir dikelim kafaya. <laughs> Biraz çok garip geldi ama oh. Karnımız doydu, güzel. Şimdi oha, bu ne lan? Bal kabağı var ve kurtlar murtlar. Oha, bu çok garip oha. Saçları falan da var, böyle bildiğim bir bal kabağı yiyeceğiz şu anda. Sinekler falan da gelmiş hemen. Evet. Oha, adamımızın eli yaralamış bu arada lan. Oha, çok güzel. Evet, önce dikişlerden bir tadına bakalım. Önce bir ipleri yiyelim. Bismillah dedik. <laughs> Abi ağzımda sinirli şöyle, benim de ağzım sulandı yemin ederim. Evet, kaşığı gümbürlop diye daldırıp bir tadına bakalım oranın. Iiii, lan midem bulandı, bu ne? Oh, tamam, bunun da tadı güzel. Yani bu adam öyle bir yiyor ki yani canım hepsini çekiyor benim. Aha, tam gözüne, tam gözüne lap. Oo, vallahi kanlı manlı kocaman. Yemin ediyorum ağzım sulandı ya. Lan bana da bir kaşık verse ya. Ben de keşke bir kaşık yiyebilsem ya. <laughs> Abi çok güzel. Lan lan lan. Lan burnunda kaçıyor, son anda yakaladı. Oha kocaman. Oha. Oha. Kocaman, böyle bir solucan var mı lan? Böyle bence böyle bir şey yoktu.
Abi şu anda şu bak şu anda canı çekenler var mı? Eminim ben, sizin de canınız benim kadar çok çekmiştir. Canı çekenler like atsın, hemen herkese ısmarlıyorum. Like atan herkese vallahi ısmarlayacağım. Bak. Abi bunun canı, kim bunun canı çekmesin ya? Lan orada cümle kuramadım ama bence hepinizin canı çekiyordur ya. Hepinizin canı çekiyordur. Biliyorum bak, biliyorum. Abi çok güzel. <laughs> Bu videoda bu arada cips falan yiyebilirsiniz. Bunu bayağı geç söyledim ama cipslerinizi, içeceklerinizi alıp yiyebilirsiniz siz de. Şu an ben de bu adam kadar yemiş gibi oldum yani. Resmen doydum ben de. Oha. Direkt tabakla birlikte yiyecek. Hoş. Oho, oğlum bayağı yiyor lan adam cidden. Ana ağzım açık. Saçları başları da yiyor lan. Oha, oha. Bir şey diyemiyorum. Cidden benim de canım çekti. Yani şu an o pastadan yapacağım. O bal kabaklı pastadan yapacağım onu. Hatta hatta bir dakika, biz de mi öğle yemeğinde skibidi toilet yesek lan? Kendi skibidi tuvaletimizi yapalım, onu yiyelim arkadaşlar. Ne dersiniz? Like atın istiyorsanız onu yaparım. Kesin yaparım. Yemin ediyorum efsane sarar ha. on numara yaparım ben de. Tadı çok lezzetli olur. Tam böyle tuvaletten o suyunu da içerim böyle sonda. Oh. Oh olur. Oh mis olur. Dur şunu şunu yiyelim bir dakika. Abi canım çekmedi değil lan. Vallahi canım çekti. Yemin ederim yiyesim var. Özellikle skibidi tuvaleti çok istiyorum. Aha karpuz. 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 Bakalım karpuz nasıl bir şey olacak. Çok merak ediyorum. Tamam. İçinden skibidi tuvalet... Bir ses... Aman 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 skibidi toilet falan çıkmasın abi. Skibidi toilet çıkmasın lan içinden. O, o karpuz kırıldı lan. Ne çıkacak? Çok güzel gözüküyor karpuz. Oha! Oha! Benim bunu yemem lazım. <laughs> Benim bunu yemem lazım. Bu ne? Abi hayır. Şu an bu karpuzu yemek için neler vermezdim. Yemin ederim canım çekti. Ne de güzel yiyor lan. Yemin ederim ağzım açık izliyorum lan. Şu tabaktaki daha da güzele benziyor. Biraz jel gibi duruyor var ya. Tam bir efsanedir onun tadı, yemin ederim. Aha. Jel değil mi bu? Of Allah'ım yapma. Yapma. Ben bunu var ya öyle bir canım çekti ki. Of of, bir de böyle kaşar gibi sünüyor böyle.
Şu an bu benim. Adamın yerine ben yiyorum şu an. Yemin ederim hissediyorum karnım doydu. Bir de pipetle çekecek mi Allah'ım, tam yapmak istediğim şey. <laughs> Abi. Böyle adam abi. Ta, direkt kafana diksene abi. Niye kaşıkla uğraşıyorsun? Abi de sallıyor ya. Canımı çektirmek için bir de sallıyor ya kaşığı. Abi kaşık başık senlik değil. Sen o kaşığı at bir kenara. Tabağı al böyle direkt, direkt kafaya dik böyle. Direkt kafaya dikmen lazım ona. Aha. Kaşığı bıraktı. Vallahi dediğimi yapacak herhalde. Tabağı eline alıp kafaya dikerse like atır abi bu video. Aha! Oğlum like atın lan bu video. Vallahi adam dediğim gibi yaptı lan. Oh. Oh doyuyorum. Şu an doyduğumu hissedebiliyorum yemin ederim. Aha! Jingle Bells! Biliyorsunuz iki bin yirmi dörtte de çok az kaldı. Noel geliyor, yılbaşı geliyor, Noel Baba geliyor. Adam Noel Baba'yı yiyecek ya. Hatta Noel Baba galiba hediye yollamış. Yolladığı hediyeleri yiyecek herhalde. Orada Noel Baba'nın fotosu da göz kırpıyor bize ama... Bir dakika bir dakika. Hediye ne, ne yolladı acaba? Çok merak ediyorum. Onu yeme. Onu, oha! Oha! <laughs> Adam ipi bile... İp nasıl yedi ya? İpi nasıl yiyebiliyor ya? Kar da yağıyor bu arada. Oğlum çok güzel lan lan. Karı özledim ya. Noel Baba'yı özledim. Noel'i özledim. Yılbaşını, karı. Yani karı derken kar topu, kar hani. Onu onlarla oynamayı özledim ya. Böyle kar alıp böyle karı yemek istiyorum. Böyle kışık kışık kışık. Öyle soğuk soğuk. On numara olur ya. Oha! Yavaş olun tamam. Kaçırmıyorlar sakin ama o yenmez ki abi. Adam Noel ağacını süslenen ampulleri yemeye başladı bir anda. Işıklar da yanıyor bir de. Yine Noel ağacının bir süsünü top... Onu yemeyecek. O, onu yiyemez değil mi o kadar? Kocaman o. <laughs> Lan oğlum dalga mı geçiyorlar? Yemin ederim şu an var ya. Noel ağacını alıp yan yatırıp böyle kemik şey tavuk gibi yesim geldi şu anda. Abi çok canım çekti ya. Kar yağsın direkt gidip o karı toplayıp böyle ağzıma ya direkt kara yatmak istiyorum şu an ya. Soğuk soğuk böyle. Şu an kar yağmasını istiyorum. Bir an önce Noel gelsin. Abi. Katır kutur yiyor ya. Katır kutur yiyor. Canım çekti lan.
Canım Noel Baba süs topu çek çekti canım. Evet şu an bayağı canım çekti. O şeyi de yiyecek değil mi? O süs vardı ya, uzun süs. Onu da yiyecek herhalde. Oha. Bunu da mı yiyecek lan? Lan hayır lan. Bu olmaz. Bu olmaz oğlum. O adam bir de direkt komple hepsini yiyor. Böyle çatır çutur yiyor. <laughs> Ama arkadan gelen sesler. Lan canım çekti lan. Oğlum çok güzel. Oh. İçecek yok mu abi ya? Dilin damağın kurumuştur. Bir de içecek verelim sana ya. Aha Noel Baba. Noel Baba geldi. Onu da yiyecek şimdi. Oha göz kırpıyor. Oha direkt kafasından yedi. Oha. Oha bir ısıtsaydın abicim onu ya. Bir fırına atsaydın Noel Baba'ya, bir ısınsaydın ne güzel. Böyle tadı çıkmaz ya. İçecek mi içecek getirelim sana. Dilin damağın kurumuştur. Onu da ye. Ayakkabı. Aa kızakları kızak kaldı. Abi kızaklar. Oha. Onları da mı yiyecek lan? Onları yeme bari abi. Onlar kokuyordur. Ayak, ayakları kokuyordur ya. Onları yeme ama. Üf be abim be. Ne var ne yok her şeyi yedim bitirdim be abi. Ama şu kutudaki o yeşil şeyi yeme. Aha. Adam içimi okudu. Adam içimi okudu lan. <laughs> Adam içimi okudu. Evet videolar bitti. Ben de bittim. Yani klunatik sayesinde karnımı doyurdum. Teşekkürler klunatik. Siz de benim Skibidi Tuvalet'in yemeğini yapıp onu öğle yemeğinde yememi istiyorsanız like'lara gömçürün. Bu videoya rekor like bekliyorum. Skibidi Toilet videoları, Skibidi Tuvalet'in teori videoları gelmeye devam edecek kesinlikle. Abone olup yandaki bildirim zilini açın ve takipte kalın. O zaman sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Dur kapatayım.